Cihan geliyor polisler hadi. Hemen git ne olur. Siz gidin hadi. Artık gitmen lazım lütfen. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Açın kapıyı polis. Jandarmalar geliyor. Kaya kendi sahana dön. Dümdüz koş oğlum. Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. şehir yeni bölümde neler yaşanacak? Sadakat ölecek mi? Sadakat diziden ayrılıyor mu? Ecmel Bora'nın yaşadığını görecek mi? Cihan hapse mi giriyor? Kaya eski sağlığına geri kavuşabilecek mi? Şahin Hamada'dan gerçekleri öğrenebilecek mi? Boran ayağa kalkabilecek mi? Uzak Şehir dizisine kimler katılıyor? Uzak Şehir dizisinden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dilsi sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sadakat'in ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Sadakat Uzak Şehir dizisinden ayrılmasını istemiyor. Öncelikle videomuza güzel bir haber ile başlıyoruz. Uzak Şehir dizisi başladığı günden itibaren adından söz ettiriyor. Dizi pazartesi akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Uzak Şehir dilsi geçtiğimiz sezonun en çok izlenen dinsiydi. Aldığı reytingler ile yeni rekorlar kırmıştı. Bu sezona da yine çok yüksek reytingler ile başladı. Son bölümlerde dizinin reytingleri birazcık düşse de, yayınlanan son bölümde dizinin reytingleri tekrardan yükseldi. Uzak Şehir dizisi yine çok ara farklı zirvede olmaya devam ediyor. Dizinin yayınlanan 36. son bölümünde 16.101 rating puanı alarak pazartesi akşamının en çok izlenen dizisi oldu. Ayrıca haftanın da en çok izlenen dizisi olma başarısını elde ediyor. Uzak Şehir dizisinin reytinglerde ilk sıralarda olmasını ve uzunca yıllar devam etmesini isteyenler videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Uzak Şehir dizisinin 36. son bölümü bittikten sonra dizinin 30. bölümünün birinci tanıtımı yayınlandı. Yayınlanan yeni tanıtıma baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Yapılan saldırıdan sonra çok daha kötü olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Bir tarafta Ecem'in Bora'nı görüp görmeyeceği, bir diğer tarafta ise Kaya'nın düşeceği kötü olaylar dizinin yeni bölümüne damga vuracak. Ayrıca Ecem ve Şahin arasında da sürpriz olaylar yaşanacak. Uzak şehir dizisinin bir sonraki bölümlerinde bazı gerçekler ortaya çıktıktan sonra hem Ecmel için hem de Cihan için sürpriz olaylar yaşanacak, yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman, sadakatin omzundan vurulduğunu görüyoruz. Ve hemen iyileştirilmek için müdahale yapıldığını görüyoruz. Sadakat ölmeyecek. Sadakat uzak şehir dizisinden ayrılmayacak. Sadakat bu olayları gerçekleştiren kişinin ecmem olduğunu öğrendikten sonra, ecmin karşısına dikilecek ve ecmeli vurmak isteyecek ama başarılı olamayacak. Sadakat ve Ecmel arasında yaşanan olaylar da dizinin gidişatını tamamen farklı bir tarafa çekecek. Bu ikili arasında yaşanılacak olaylar yeni olayların da yaşanmasına sebep olacak. Ayrıca Sadakat ve Ecmel karşılaşmasında geçmişe dönük bazı olaylar da gün yüzüne çıkacak yeni bölümlerde. Cihan polisten kaçmaya devam edecek ama suçsuzluğu ispat edildikten sonra Cihan kesinlikle hapse girmeyecek. Cihanla ilgili önemli olaylar yaşanmaya devam edecek. Ecmel'in yapacağı kötülüklerden sonra Cihan yine çok zor durumlara düşecek. Ama bir sonraki bölümlerde Cihan bunun intikamını çok kötü bir şekilde alacak ve Ecmeli kendi tuzağı içerisine çekecek ve ilerleyen bölümlerde Ecem tekrardan hapse geri dönecek. Cihan yapacaklarıyla Ecmele bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödetmiş olacak. Bir diğer tarafta ise Demirle de karşılaşmalarında yine çok kötü olaylar yaşanacak. Cihan Demiri vurmak isteyecek ama başarılı olamayacak. Bir tarafta Cihan ile Şahin, diğer tarafta Ecem ve Demir. Bu dörtlü arasında yaşanılacak olaylar dizinin gidişatında çok kötü olayların yaşanmasına sebep olacak. Ayrıca sürpriz vedalar olacak ve diziye yepyeni karakterler de katılacak. Gelelim merak edilen asıl olaya. Ejim Bora'nın yaşadığını görecek mi? Ejmel konağın içerisine kadar giriyor ve orada Alya ile karşı karşıya geliyor. Alya Bora'nın yaşadığının ortaya çıkmaması için büyük bir çaba içerisine giriyor. Ejim'e burada Bora'nın yaşadığını öğrenemeyecek ve Bora'nı göremeyecek ama... Bir sonraki bölümlerde Bora'nın yaşadığı gerçeği ortaya çıkacak. Ejim Bora'nın gerçekte onun oğlu olduğunu da öğrenecek. Asıl olaylar ise o zaman yaşanacak. Boran Cihan ile karşı karşıya gelecek ve Ecmel'in tarafına geçecek. Bora'nın Ecmel'in tarafına geçmesiyle birlikte Cihan ve Aliya için çok kötü olaylar yaşanacak. Cihan ve Aliya arasında yaşanılacak olaylar dizinin gidişatını çok farklı bir tarafa çekecek. Ecm e ve Bora'nın yapacağı kötülükler dizinin bir sonraki bölümlerine damga vuracak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Boran gözlerini açtı ama tam anlamıyla iyileşmedi. Büyük ihtimalle 37. bölümden sonra Boran ayağa kalkacak. Boran'la ilgili en çok merak edilen olay ise kaçıncı bölüme kadar veya uzun süreli uzak şehir dizisinde olup olmayacağı. Boran birkaç bölüm dizide olmaya devam edecek ama ilerleyen bölümlerde Boran bu sefer kesin olarak ölecek ve diziden ayrılacak. Bu süreçte Cihan ve Al için çok kötü olaylar yaşanacak. Bora'nın yapacaklarından sonra dizinin gidişatı tamamen değişecek. Boran ile Ecmer birlikteliği de olacak. İki karakter yan yana geldikten sonra, Cihan için herkesi üzen olaylar yaşanacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.